Şu anda Ersözler Gayrimenkul sahibi Aydoğan Ersöz'le beraberiz. Efendim, e, yaz mevsimi yaklaşıyor malum, turizm mevsimi, sezon hazırlıkları devam ediyor. Erikli, Yayla ve e, Danişment'te. E, burada e, emlak sektörü ne durumdadır? Bunlardan biraz bahsedelim. Neler söyleyeceksiniz? Bir de tabii daha sonra da Keşan'daki sektörle ilgili görüşlerinizi, düşüncelerinizi almak isteriz. Neler söyleyeceksiniz Aydoğan Bey?
Öncelikle merhabalar. Ersözler Gayrimenkul Ofisi'ne hoş geldiniz. Buradan tüm izleyiciler, izleyicilerimize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Evet, Saroz'da e, sezon yaklaşıyor ama e, geçen yılın sıkıntıları aynı şekilde devam ediyor. Aynı hamam, aynı tas. Özellikle uzmanlık bölgemiz olan Erikli'den bahsetmek istiyorum. E, Erikli'nin altyapı sorunu maalesef şu an geçen yıldan da daha kötü durumda. Ee, geçen yıl Erikli'ye su getirmek için e, yolları kazdılar. E, fakat yollar şu an çukur içinde, çamur içinde, hala asfaltlama olmadı. Toz toprak içinde. Buraya gelen, e, konaklamak için gelen e, misafirler, tatilciler mağdur durumda oldu geçen yıl. Fakat şu anda aynı durumda. Yani burada acilen bir çözüm bulunması lazım. Burada e, siyasi yetkilileri ivedilikle göreve davet ediyorum. Erikli'nin bir an önce e, yollarının olması lazım. Tamam, su sorununu çözdük ama e, hala e, bazı sıkıntılar var Erikli'de. E, Erikli'de olan e, e, arıtma tesisi yetersiz. E, o günkü nüfusa göre bir arıtma tesisi yapılmış ama o günkü nüfusla şu anki nüfus arasında dağlar kadar fark var. E, bu arıtma tesisi e, işlevini yapamadan e, suyu, e, arıttığı suyu e, şeye göle salıyor. Gölden de e, maalesef pis koku oluşuyor ve oradan deniz alışverişi de oluyor. Yani e, bu koku Erikli'ye gelen yatırımcılar için e, kötü bir koku. Yani yatırımcıyı Erikli'ye getirdiği zaman, arabanın camı açık olduğu zaman o kokuyu duyuyor. Diyor ki bu koku ne? Yani bu kokunun bir an önce bu arıtmanın çözülmesi lazım.
Peki e, şu anda tabii bayram arifesindeyiz. E, şu anda Erikli'deki hareketlilik ne durumdadır Aydoğan Bey?
Şimdi şöyle, e,
Daha önceki bayram arifeleriyle bugünü kıyaslarsak neler söyleyeceksiniz?
şimdi şöyle insanlarda bir pandemiden dolayı gelen e, bir insanlarda böyle bir büyük şehirden kaçma e, telaşı var. İnsanlar büyük şehirde bıkmış. Herkes iki üç günlük tatilde kafasını dinleyebileceği bir yer arıyor. Kiralıklar için şu anda talep var ama fakat e, biz mevsim olarak da havalar ısınmadı. Bakın hala yağmurlar devam ediyor. Biz Erikli'deki konaklanacak evlerde e, Isıtma sistemi sorunu yaşıyoruz. Yani gelen kişi şu an burada mağdur olabilir. Evler şu an soğuk. O yüzden e, biz kendimizi e, toplumsal olarak buradaki ev sahipleri veya işte e, tamam otellerde belki ısıtma olabilir ama e, burada pansiyonculuk var Erikli'de. Buradaki pansiyon işletmecilerinin evlerini dört mevsim yaşanılabilir bir şekilde e, tasarlaması lazım, yapması lazım. Bizim en büyük sorunlarımızdan birisi de bu.
Peki e, şimdi bizim bölgemiz için e, düşünecek olursak Haziran, Temmuz, Ağustos yaz sezonu.
Evet.
Bu doğru mu e, veya bunun e, biraz daha bu ayları artırmak için neler yapılmalı sizce?
Biz bu ayları arttırmamız lazım. Aslında biz Nisan'dan başlayıp e, Ekim'in sonuna kadar, Nisan ayından başlayıp Ekim ayına kadar e, bu sezonumuzu yaymamız lazım. Ama e, tabii ki bu sezonun bu e, aylara yayılması için de e, bölgede biraz e, şeyin cazibenin hani artması lazım. Biz bölgede e, yani buraya gelip konaklayacak insanlar, burada yaşayacak insanlar, e, yani bölgede aradığı her şeyi bulması lazım veya işte burada iş hayatları olması lazım. Burada insanların iş hayatı yok ki adam burada gelip altı ay yedi ay nasıl tatil yapsın? Hep hazır yemek de olmaz. Burada biz bu bölgeyi cazibe, yani cazibe merkezi yapmamız için burada istihdam sağlamamız lazım, istihdam yaratmamız lazım. Bölgede fabrikalar olması lazım. Yani bölgede insanların geçimini sağlayacağı bir şeyler olması lazım ki bu bölgede kalsınlar.
Evet. Peki e, Keşan için e, dersek e, emlak konusunda Keşan'daki emlak fiyatları ne durumdadır, kiralar?
Yani şu an tüm tüm bölgede, tüm Türkiye'de olduğu gibi Keşan'da da fiyatlar arttı. Neden bu? Girdi maliyetlerinin yüksek olmasından dolayı enflasyonist bir ülkede yaşıyoruz. Yani her gün fiyatlar değişiyor, her gün girdi maliyetleri değişiyor. Çimentoya zam geliyor, demire zam geliyor. O yüzden e, fiyatlar artıp gidiyor. Fiyatlar daha da artar bu şekilde devam ederse, bu şekilde giderse. E, kira fiyatları da yüksek. Doğal, doğalgaz Keşan'a geldikten sonra kira, kira fiyatları da yükseldi. E, yani o, o yüzden tüm Türkiye'de yükseldi bu fiyatlar. Bu fiyatlar daha da artar. Bu fiyatlar burada durmaz.
Mesela
Yatırım yapacak olanlara da bir an önce sizlerin huzurunda sesleniyorum. Bir an önce seçime kadar yatırım yapın. Toplu iğne alsanız seçime kadar kar.
peki bir artı bir bir evin Keşan'da mesela kira ne kadar?
Bir artı bir evin Keşan'da fiyatı şu an ortalama bir milyon T L.
Bir.
bir milyon T L, evet.
Kira olarak aylık?
Kiralık olarak da üç bin T L'den başlıyor.
Evet. Peki. Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.